Baba bana hikaye anlatma ya. Evdeymişiz. Zihnada ne amına. Kanka kalkabilir miyim artık? Daraldım. Ah.
Bunun da amına koyarım. Şimdi sikerim ha.
Ben alırım diyor. Karnım aç diyor. Ne oldu, niye nefes nefese kaldım amına? Oyunun ayarları yok mu ya? Ananı sikeyim. Pizza yiyecekmişim.
Hey, it's Jamie.
Alo.
I'm the manager at the local corner store Music on eighth.
Ben Jamie'yim. Ben patronum.
I wasn't gonna.
Baba diyor ki son çalışan diyor bir şey gördü gitti diyor. Sen gelir misin diyor.
We can. Great.
Hadi la gidelim lan.
Stop by in ten minutes.
Ananı sikerim, aklım çıktı. yirmi üç elli üç otobüs durağı. Hadi ya. Ananı sikerim. <laughs> Charlie Kirk'e benziyor.
I'm just trying to be myself. I got everybody mad at me.
So, where you headed?
Sana ne birader, ben niye seninle konuşuyorum ya?
Funny. You get to learn.
İlk günler komiktir diyor. Her şeyi yüzü öğrenirsin diyor. Hı, kafa sikti gitti ama. Başım döndü ama. Ananı sikeyim. Kanka. Aynen. O kadar son otobüs ki ama süren bile yok. Kendi kendine gelmiş. Find, find the store. Bulayım kanka tamam. <laughs> Arabam araba çarpmasın ama. Çok yavaşım ya. Biri sıçmış yere. Metallora o kim? <laughs> Teşekkür ederim. Aramayı al dokuz yüz doksan dört mü? Tarihçiler anladı. Aynen. Yapman gerekenler diyor. Yerdeki bokları süpür diyor. Gitarları akor et diyor. Çöpü de dışarı at diyor. Diyor ki müşteriler de gelecek diyor. Onlara da yardımcı ol diyor. Bir duramını gözümü açaydım bir. Ne yapıyor la bu? Süpürgeyi alıyor. Süpürge nerede? Kanka süpürge... Ya bunu mu almam gerekiyordu kanka? Ya sıçmışlar yere. Ha buradaymış.
Senin amına koyayım ben, böyle müşteri mi olur?
You hear about the body by the tracks?
Ya ne alaka kanka, bana gelip bunu niye soruyorsun ya?
Keep the lights on in this place. Maybe the culprit can see better.
Bu ne kanka ya? Bu adam ne diyor bana?
Get into that crap, alright? You are there to work, not gossip. Just finish your task.
Bana diyor ki bir de dedikodu yapma, işine bak diyor. Kıracağım belini, onu istiyor.
To your head like they did to
Amına koydum, o nasıl ses? Arkadan bir şey dokunacak mı? Amına koyayım seni.
Amına koyayım.
Sorry, can I stay in here for a minute? I think
Şimdi siktir git, beni de mi öldürsünler? <laughs>
he hasn't done anything technically illegal. He just shows up and watches.
Bak işte.
The cops won't care unless something actually
Bu ölmeyi hak ediyor ya.
Probably leave now. Safety is funny.
Güvenli ol. Ya ne felsefe yapıyorsun bana, siktir git, öldürürüm bak ben şimdi seni öldürürüm. Git. Git git.
Reis Allah'ını s**.
Ver baba. Kanka. Selamünaleyküm. Birader sen birine benziyorsun. Ananı sikiyorum. Ne Kanka hiç hoş şeyler olmayacak ya. Siyahi bir adam beni kovalıyor. Orman. Ben dangalak mıyım ben? Ormana niye gidiyorum gecenin bir yarısı? Siktir git amına adam, siyahi bir adam kovalıyor bizi. Neresi iyi bunun? Birader çok sessiz ya. Ananı sikim, adamı kıymaya çevirmişler ama. Oo, Habil'le Kabil de buradaymış. Aynen. Aa doğru la, bu yaşlı adam. Kafasını taştan ezmişler ama. Ya. Ananı s- Aa. Jumpscare gecikmeli yedim, delaylı yedim. <laughs>
You took my job, my shift, my spot. Jamie called me a liability, said I scared people.
Ha bu adammış lan bizim işin aldığımız kişi. Nereye gitti amına? Ee, ananı sikeyim senin ben ya. Suç bana kaldı dayı. Birader bu nasıl oyun ama? İki tane yerle birlikte oynuyorum ha. Da tuşa...
Acımasız yaşam, yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar bıktım akbabadan.